Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır APA seviyeleriyle alakalı videolar paylaşıyordum. Bugün bir değişiklik yapıp çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırladım. Seviyeleri uygulayan arkadaşlar da serbest günlerinde tüketebilir. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak 3 yemek kaşığı vişne marmelatı kullandım. Vişne marmelatını çırpma kasemin içerisine aldım ve üzerine yarım su bardağı süt ilave ediyorum. İsterseniz farklı marmelatlar da kullanabilirsiniz. Reçel de kullanabilirsiniz. Kayısı, ayva, elinizde ne varsa ya da hangi lezzeti seviyorsanız. Daha sonra süt ve marmelatı güzelce çırpıyorum. Tamamen karıştıktan sonra içerisine bir tane yumurta ilave ediyorum. Yumurtayı da çırptıktan sonra yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu da çırpıyorum. Bu ölçülerle 6-7 fincan kadar tatlı elde ettim ben. Daha fazla olmasını istiyorsanız miktarları iki katına çıkararak hazırlayabilirsiniz. Yanıma 1,5 su bardağı kadar un almıştım. İlk olarak 1 su bardağı kadarını ekledim. Üzerine kabartma tozu ilave ediyorum. Un miktarı değişecektir. Kullandığınız marmelatın veya reçelin kıvamına göre, ununuzun kalitesine göre. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. 1 su bardağı biraz az oldu. Şimdi 1-2 kaşık daha ekleyeceğim. Ve tekrar bir kontrol edeceğim çırptıktan sonra. Üzerine biraz da portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok katı yapmayın. Çok katı olursa tatlınızın lezzeti güzel olmaz. Ben bu şekilde fincanlarda pişireceğim. Ocakta fırın kullanmadan. Bunlar çay fincanı, biraz küçük görünüyor olabilir kameradan ama çay fincanı, orta boy çay fincanlarından. İçerisini yağlıyorum. Ve kek hamurumdan fincanların yarısına gelecek şekilde dolduruyorum. Siz isterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Küçük bir borcam ya da fırında kullanabileceğiniz bir kalıpla.
Fincanların yarısından daha az olacak şekilde su ekliyorum. Çok koyarsanız keklerinizin içerisine kaynadığında su gelebilir. Buna dikkat edin. Ve ocağımın üzerine koyuyorum. Tabii ki ağzını da kapattım. Bir havlu kapattıktan sonra kapağını kapattım tencerenin. Ve bu şekilde 10 dakika pişirdim. 10 dakikanın sonunda bir kürdan testiyle bakabilirsiniz. Tamamen içi piştiğinde kekleriniz hazırdır. Ve oda ısısına geldikten sonra ben üzerine yine içerisine kullandığım vişne marmelatından döktüm birer kaşık. Daha farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz. Krem şanti kullanabilirsiniz. Çikolata kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben üzerine biraz da fındık ekledim. Yine bunun yerine de daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Fıstık kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Böyle kolay, pratik bir tariften inanın ben de böyle bir sonuç beklemiyordum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir de beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.